Bir insan neden manipülatif davranır? Birden fazla sebebi olabilir ama hemen hemen hepsi hakimiyet, kontrol ve güvensizlik kavramlarının etrafında döner. Mesela ben yönetmezsem kaybederim algısı. Bazı insanlara göre hakimiyet bir gereksinimdir. Tıpkı hava gibi, su gibi. Bu tür bireyler ilişkilerinde kontrol sahibi olamadıklarında yoğun bir kaygı hissederler. Güvensiz bir ortamda büyüyen, sürekli eleştirilen, değersiz hissettirilen bireylerde bu eğilim sık görülür. Kendilerini koruyabilmek adına her şeyi kontrol etmeliyim algısı geliştirirler. Zamanla bu bir savunma mekanizmasından bir yaşam şekline dönüşür. Bir manipülatörün zihninde kontrol güvende olmanın eş anlamlısıdır. Karşısındaki kişinin özgürlüğü ise onun gözünde bir tehdit oluşturur. Bu yüzden sizi kontrol ederek aslında kendi kaygısını yatıştırır. Ama bu kontrolü kaba kuvvetle değil, duygularıyla kurar.